Beşiktaş ŞampiyonlarLigi ikinci ön eleme turunda yirmi beş Ağustos Salı akşamı Yunan ekibi Paok'la karşı karşıya gelecek. Bu zorlu maç öncesinde Paok'u daha yakından tanıyalım. Geçtiğimiz sezonu hem normal sezonda hem playoff'larda Olympiakos'un ardında ikinci olarak tamamlayan Paok, oynadığı otuz altı maçta yirmi bir galibiyet, on beraberlik ve beş mağlubiyet aldı. Elde ettiği bu sonuçlarla lider Olympiakos'un bir hayli gerisinde kalan Paok, oynadığı otuz altı maçta elli sekiz gol atarken maç başına bir nokta altı gol ortalaması tutturdu, kalesinde ise yirmi dokuz gol gördü. Temsilcimiz Beşiktaş oynadığı otuz dört Süper Lig maçında rakip fileleri elli dokuz kez havalandırırken kalesinde kırk gol gördü. Temsilcimiz hücum anlamında rakibinden az farklı önde gözükse de savunma tarafında gelen kırk gol taraftarları endişelendiriyor. Paok'u burada öne çıkaran şey sert bir savunmaya sahip oluşu. Paok açısından dikkat çeken bir konu da ligde kazandıkları on penaltıdan üçünden yararlanamamaları. Koronavirüs sebebiyle seyircisiz ve tek maç üzerinden oynanacak olan maç penaltılara gittiği takdirde temsilcimiz avantaj sağlayabilir. Yunan ekibinin geçen sezonki Avrupa macerası kısa sürmüştü. ŞampiyonlarLigi ön elemesinde Ajax'a elendikten sonra UEFA Avrupa Ligi'ne katılmak için mücadele ettikleri ön eleme turunda Slovan Bratislava'ya elenerek Avrupa'ya veda etmişlerdi. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Yunanistan Kupası'nda da Paok yarı finalde Olympiakos'a elendi. Paok kadrosunda ülkemizde Kayserispor forması da giymiş olan Diego Biseswar bulunuyor. Onun yanı sıra transferde Beşiktaş ve Fenerbahçe ile adı anılan Chuba Akpom'un da maç kadrosunda olması bekleniyor. yirmi üç yaşındaki Polonyalı forvet Karol Swiderski takımın en golcüsü konumunda. Dimitrios Limnios, Dimitrios Pelkas ve Vieirinha ise takımın en önemli hücum silahlarından bazıları. Paok kulübü geçtiğimiz günlerde yeni formalarını tanıttı. Bu formaların iç kısımlarına işlenmiş olan Ayasofya, Küçük Asya, Helenizm, Konstantinopolis yani İstanbul ve Pontus gibi sözcüklerin kullanılması Türkiye ve Yunanistan arasındaki siyasi gerginliklerden dolayı Türk taraftarlarca hoş karşılanmadı. Paok kulübü Yunan şampiyonluğu açısından rakiplerinden oldukça geride. Olympiakos, Panathinaikos ve A E K'nın ardında ezeli rakibi Aris'le birlikte dördüncü sırada ve sadece üç şampiyonlukları var. Son şampiyonluklarını da otuz dört yıllık hasretin ardından iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonu sonunda kazandılar. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda da ciddi bir şampiyonluk adayı olan Paok, son haftalarda yaptığı puan kayıplarıyla şampiyonluğu bir yıl daha beklemek zorunda kaldı. Şampiyonluk yolunda en kritik maçlardan biri olan yirmi beşinci haftadaki A E K maçında maç sıfır sıfır devam ederken Paok seksen dokuzuncu dakikada bir gol buldu ancak bu gol offside gerekçesiyle iptal edildi. Bu duruma sinirlenen Paok Başkanı Ivan Savvidis belindeki silahla sahaya inerek hakemleri ölümle tehdit etti. Can güvenliklerinden endişe eden hakemler soyunma odasına gittiler ve maçın ertelendiğini duyurdular. Tüm dünyada yankı uyandıran bu olay sonrası Başkan Savvidis üç yıl futboldan men cezası alırken A E K da maçın hükmen galibi sayıldı.
Yeniden başlayan Yunan Süper Ligi'nin şampiyonu da A E K oldu. Yeni transferleriyle Beşiktaş'ın son dört sezonda Yunan Ligi'nde hep ilk iki sırayı alan Paok karşısında nasıl bir oyun oynayacağı ve nasıl bir sonuç alacağı merak konusu. Temsilcimize Kartalların mücadelesinde başarılar diliyoruz.